Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı İçimizden Biri dizisinin setinden yeni paylaşımlarla geldi. Kuaförde kendine bakım yaptıran sette, seti hazırlayan, hazırlanan oyuncumuz Özge Yağız'dan gelen muhteşem görüntüleri, set karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Merakla beklediğimiz, her zaman Show T V'de yeni dizilerimizden biri olan ve her zaman önde olan dizilerimizden biri olan İçimizden Biri dizisinin muhteşem karelerinin kamera arkası görüntülerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.